Öksürün. Bir daha.
Doktor bey, biliyorsunuz sekiz ay hücre cezam var.
Nefes alın.
Yakında hücreye konmam lazım.
Bu mevzuda avukatlarımızın size imzalattıkları dilekçeden haberim var.
O vakit red cevabı aldığımızdan da haberiniz vardır. Yani önünde sonunda hücreye konacağız.
Yakın zamanda ateşli hastalık geçirdiniz mi?
Yassıada'da geçirmiştim.
Nüksedebilir. Tedbir alalım. Son günlerde tansiyonunuz on sekiz buçuk civarında. Bu vaziyette sizi nasıl hücreye koyarız? Oradaki hayat şartlarına dayanamazsınız.
Biz her türlü şarta alıştık doktor bey.
En azından ben buna müsaade edemem. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Siz zaten hücre cezanızı Yassıada'da tamamladınız efendim. Uzun bir süre hücrede kaldınız.
Bu mevzuda avukatlarım dilekçe verdiler. Ama reddedildi.
Doğru.
Ağlama, ağlama.
Bu gece evdesin değil mi abi? Adaya gitmeyeceksin.
Evdeyim. Seni bir süredir ihmal ettiğim için beni affet Defne. Çok bencilce davrandım.
Sana kızgın değilim ama merak ettim. Niçin bu kadar üzgünsün? Seni hiç böyle görmedim. Bana anlatır mısın?
Kendi kendime bile konuşmak istemediğim bir mesele Defne. Ama geçecek. Bu arada arkadaşlığına ihtiyacım olabilir.
Ne vakit istersen abi.
Bugün çok yoruldun. Hadi uyu artık.
Uyuyunca odama götürmeyeceksin değil mi?
Hayır.
Söz mü?
Söz.
<laughs>
İyi geceler canımın içi.
İyi geceler canımın içi.
Defne bu gece çok mesut yatmıştır eminim.
Öyle görünüyor. Yokluğumda onunla alakadar olduğun için çok teşekkür ederim. Bütün mesuliyeti senin üstüne yıkmam affedilir gibi değil.
Hiç şikayetçi değilim. Defne benimle aynı kanaatte olmasa bile.
Yeni havadis var mı? Haberleri dinledin mi?
Mühim bir şey yoktu.
Bir süredir her şeyden öyle bir kopmuşum ki. A P C H P koalisyonu nasıl gidiyor?
Başta hadiseler oldu. Biliyorsun Ali Fuat Başgil Cumhurbaşkanlığı için adaylığını koydu.
İhtilal olmuş bir ülkeye anayasa hazırlanmaz diyen.
Evet. Ama ordunun isteği üzerine Cemal Gürsel'i Cumhurbaşkanı yaptılar.
Tabii bunlardan haberim var.
Çok mu zor unutmak?
Birini ömür boyu sevmeyi bana o öğretmişti.
Ama ömür boyu sürdüremeyen de kendisi oldu.
Şimdi ben aşka dair kendi tecrübemi ediniyorum. Başka şeyler öğreniyorum. Ne kadar dayanırım Allah bilir.
Bir dosta ihtiyacın olursa ben buradayım. Bu süreci kendi kendine atlatmaya çalışmak zor değil mi?
Zor evet. Ama çare yok.
Arkadaşlığın için teşekkür ederim. Bilhassa adaya kadar gelip kafamı yerine getirdiğin için.
Rica ederim.
Sayın dinleyiciler, çok mühim bir havadis için neşriyatımızı kesmek zorunda kalıyoruz. Harp Okulu Komutanı Talat Aydemir ve arkadaşları hükümete karşı bir darbe teşebbüsünde bulundular. yirmi yedi Mayıs esnasında yurt dışında görevli olarak bulunan ve Milli Birlik Komitesi içinde yer almayan Talat Aydemir, dönünce Harp Okulu Komutanlığı'na getirilmişti. Darbeciler Ankara'da mühim merkezleri kontrol altına aldılar. Bu gelişmeler üzerine Başbakan Yardımcısı ve Devlet Bakanı Ekrem Alican, Aydemir'le doğrudan görüşerek kendisini darbeden vazgeçmesi için ikna etmeye çalıştı. yirmi yedi Mayıs Hükümet Cumhurbaşkanı Gürsel ve Genelkurmay Başkanı Cevdet Sunay'la Çankaya'da toplantı halindeyken, darbecilerin Çankaya'yı koruyan muhafız alayının komutasını ele geçirdikleri öğrenildi.
Duydun mu haberi?
Ancak daha sonra üstünlük hükümete bağlı birliklerin eline geçti. Hükümet toplantı sonunda ayaklanma girişimine kan dökülmeden son verilmesi halinde Aydemir ve arkadaşları hakkında hiçbir cezai işlem yapılmayacağını bildirdi. Durum kontrol altına alındı.
Ne oluyor?
Sayın dinleyiciler, çok mühim bir havadis
Kontrol altına alındı dedi ya işte.
İyi de niçin böyle bir darbe yapılmak istendi ki daha birinin enkazı temizlenmeden?
için neşriyatımızı kesmek zorunda kalıyoruz.
Ordunun içinde bir grup hükümetten memnun değil anlaşılan.
Harp Okulu Komutanı Talat Aydemir ve arkadaşları hükümete karşı bir darbe teşebbüsünde bulundu.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.